Bismillahirrahmanirrahim. Ankara Dini Yüksek İhtisas Merkezi olarak her sene artık mutat hale getirdiğimiz buluşmamız, iftar sebebiyle buluşmamızın bu sene dördüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Rabbim katılımcı bütün hocalarımızdan razı olsun. Kıymetli misafirler, bu mübarek Ramazan ayında Ankara Dini Yüksek İhtisas Merkezi camiası olarak bir araya gelmenin sevincini yaşıyoruz. Bugün burada bulunan her bir kardeşimiz bu ulvi görevin bir parçasıdır. Rabbim bu farkındalığımızı müjdat eylesin. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Ankara Dini Yüksek İhtisas Merkezi olarak mezunlarımızı ve hali hazırda okuyan kursiyerlerimizi aileleriyle birlikte, çocuklarıyla birlikte eğitim merkezimizde ağırlamaktan onur duymaktayız.
Bu tablam çok iyidir. Hem içtimai sosyality, hem iftar var, hem dua yapacağız. Hem de birlikte her şey iyidir elhamdülillah. Bugün süper gün, güzel gün.
İhtisasımızda bağımızın daimi olarak sürmesini sağlayan, kaynaşmamızı bizlere temin eden bir uygulama, çalışma bu. Emeği geçen tüm hocalarımıza, tüm çalışanlarımıza buradan çok teşekkür etmek isterim. Allah razı olsun. Allah emeklerini zayi etmesin inşallah.
Dini Yüksek İhtisas Merkezimizin iftar programları bizim için gerçekten çok kıymetli. Çünkü sair zamanlarda çeşitli yerlerde görev yapan arkadaşlar olarak her zaman bir araya gelme, hem birbirimize hem hocalarımıza bir araya gelme fırsatımız olmuyor. Bu vesileyle hem Ramazan-ı Şerif'te bir araya gelmiş oluyoruz arkadaşlarımızla, hem de hocalarımıza bir araya gelmiş oluyoruz. Düzenleyen, emeği geçen herkesten Rabbim razı olsun.
Tekrar bu ortamda bir arada bulunmak, kaynaşıp sohbet edebilmek imkanı bulduk. Çok mutlu olduk. Rabbim inşallah bunun devamını nasip eylesin. Ramazan ayını tüm ülkemize, milletimize, devletimize hayırlara vesile olmasını nasip eylesin inşallah.